Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza Minecraft'ta farklı bir içerikle çıktım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çoğunuz duymuştur. Siren Head'i avlamaya gideceğiz arkadaşlar. E, Siren Head nedir? Siren Head e, ortalama bir ağaç büyüklüğünde kafasında iki tane demirden siren bulunan bir yaratıktır arkadaşlar. Bu yaratık saklanmayı çok iyi e, biliyor ve çok iyi bir avcı. Büyük görüntüsüne rağmen hızlı koşabiliyor ve koşarken de hiç ses çıkarmıyor. Ve sirenlerini kullanarak öldürdüğü insanların sesini taklit edebiliyor ve insanları tuzağa düşürebiliyor. Genellikle ormanlık ve dağlık alanlarda yaşıyor. Biz de şu an onu avlamaya gidiyoruz. Avcıyı avlamaya gidiyoruz arkadaşlar. Aa! Orada. Orada. Geliyor. Silah modu kurdum arkadaşlar Siren Head'i halletmek için. Çok güçlü bir canlı kendisi. Ee, Siren Head kolaylıkla öldürülebilen bir canlı değil. Ee, çeşitli silahlarla yavaşlatılabilir arkadaşlar. Şu an benim yaptığım gibi. Ee, şu an bu niye beni takip etmiyor? Beni kaybetti herhalde. Şş, gelsene. Gel pis pis pis. Gel pis pis. Aa, geliyor. Tabi arkadaşlar Siren Head sizin böyle kolay kaçmanıza izin verebilecek bir canlı değil. Bu normalde koşuyor. Aa bakın arkadaşlar şu an sirenlerle bana saldırdı. Bakın öldürdü beni mesela. Şimdi yeniden oraya gideceğim. Sirenlerle bağırarak beni sağır edip öldürebiliyor yani. O kadar güçlü bir canlı. E, çelimsiz görünüşüne rağmen çok güçlü yani arkadaşlar. Ve iyileşme faktörü var. Yani kendini kolaylıkla iyileştirebiliyor. Ee, şimdi yeniden onun yanına gideceğiz. Köylere saldırıyordur şu an herhalde. Gel bakalım buraya Siren Head. Ah. Gel gel seninle daha hesaplaşacağız. Gel bakalım. Aa, kükreyecek yine. Kükreme. Kükrüyor. Hoşt. Ateş ederim ha. Bu da saçma attığı için. Al yine öldüm ya. Biz büyük ihtimalle bunu öldüremeyeceğiz arkadaşlar. Kolaylıkla ölebilecek bir canlı değil. Ben gideyim o köye spawn point çekeyim.
Genellikle şu an Siren Head'de böyle bir ortamla kapışmamız lazım ama o tarafı o taraflar bir tık daha açık olduğu için ben orayı seçtim. Ben Siren Head'i kaybettim galiba. Nerede la o köy? Adam bizi yok etti. Direkt bize bulma, onu bulmamamız için. Arkada, arkadaşlar Siren Head çok iyi kılık değiştirebiliyor yani. Kılık derken mesela ağacın yanında fark edilmeden durabiliyor. Bir saniye ben gündüz yapayım şurada. Hı hı. Buldum sonunda burayı. Tamam, ben buraya bir spawn point çekeyim. Burayı yeniden arama e, gibi bir problemimiz olmasın. Vallahi bir daha kükrerse kafasını kıracağım onun. Ah. Bıktı artık bu insanlık senden Siren Head. Aa, yine kükreyecek. Kükreme artık. Bağırma milletin içinde. Aa bakın çok hızlı koşuyor arkadaşlar ve ulti açtı. İneklere saldırıyor hayvan evladı. Ee, beni burada bulamaz inşallah. Aa, kucağına aldı beni. Hayır bırak. Bırak. Bırak beni. Bırak beni. Ezdi. Burada sandım bir an var ya. Çok çaresiz bir... Aha. Gelme buraya. Koşuyor. Bu arada arkadaşlar abo, oynamak isterseniz Siren Head'in e, oyunları mevcut. İster bilgisayardan oynayabileceğiniz, ister e, telefonu mobilden oynayabileceğiniz. Var bir sürü oyunu yani. Bazıları cidden çok kötü. Bazıları da cidden çok iyi. Yalnız benim senden kurtulmam lazım. Abo ne yapmış bu buraya? Vay hayvan vay.
Gel gel. Gel pis pis. Bırak lan köylüleri. Patlatıyor birilerini bak orada. Aha. Ben varken bu köylülere kimse zarar veremez. Anla bunu. Ben varım oğlum burada, ben ben. Ağzı açık geliyor bir de. Küküremeyeceksin. Hayır, nehrin karşısına geçecek. Doldur şarjörü, doldur. Lan ne ara geldin buraya? Hadi bu Aa, aldı beni. Ya patlatma artık beni hayvan. Burada bulamaz inşallah beni. Yarmış geçmiş buraya. Burada. Aa, aldı beni. Köylüyü bırak. O zaman koşa bak. Suyun üstünde yürüyor şebelek. Ya yeter be, yeter, yeter. Aa, dört ayak üstünde koşuyor bir de. Aa bakın bakın. Az baba hareketlere bak, hareketlere. Yere çaldı adamı. Keşke taramalı bir silah alsaydım. Bu saçma olduğu için uzaktan çok fazla iş yapamıyor. Ve seri seri ateş edemiyor. Oğlum bak bırak lan şu, al bak tekmek atıyor. Sen beni de bırak. Siren abi bırak beni, al. Yine beni kucağına aldı. Bak, çıldırdı çıldırdı. Çıldırdı. Alma şu milleti eline. İnşallah köylüyü kurtarabilmişimdir. Gel bakalım. Şş, gel. Yok gelmeye de vazgeçtim. Vazgeçtim. Gelme, gelme, gelme. Hoşt. Biz var ya tövbe öldüremeyiz bunu. Zaten ölmeyen bir varlık da bu.
Bak köye girme. Bırak şu milleti. Az bak yine birilerini sar ediyor orada. Kalbini tutarsın böyle işte. Ha ne oldu? Kal geldi onu orada. Öl. Öl. Ee, galiba ben öleceğim. Aldı beni. Ne zaman beni yere çalmayı bırakacaksın? Bence fırsatımız varken kaçalım. Aha. Burada. Ses çıkarmayın diyecektim. Depar depar. Keşke hızlı iksiri içseydim. Kolaylıkla kaçabilirdik diyecektim. Beni bırakacak mısın artık? Heh tamam. Birazcık mesafeyi açtık aradaki. Biz bu manyağı indiremeyeceğiz herhalde ya. Ha. Arada bir yok olup duruyor böyle. Çok uzaklaşınca. Koşma. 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 Ee, aa ne oluyor? Aha. Aa çığlık atıyor, çığlık atıyor, kaç. Ultiyi bastı adam. Kükrüyor. Ekran titriyor. Vur. Yaşama artık, yaşama. Adam beni patlatarak öldürdü. Ee, ben buradan çıkıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Power Rangers'taki son darbeyi vuracağım buna. Power Rangers'taki gibi. Heh, tamam. Sonunda indirdik. Power Rangers'taki gibi son darbeyi vurduk arkadaşlar. Aha, elmas bloğu düşürüyor arkadaşlar öldürdüğünüzde. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.